Gençler herkese merhabalar. İlk on iki soru bankası çözümlerine kaldığımız yerden aynı hızla devam ediyoruz. Faktöriyel konusunun large testinde, en zor testinde kalmıştık. Şimdi o testi de parçalayacağız arkadaşlar ve faktöriyel konusuna da noktayı vurmuş olacağız. Eğer hazırsanız, abone olduysanız, videoyu beğendiyseniz ki bu benim için çok değerli arkadaşlar. Lütfen sadece ücretsiz biçimde yapabileceğiniz bana en güzel desteklerinizden bir tanesi. Ne olur bunu e, sevgili arkadaşlarım es geçmeyelim, geçebiliriz dersimize. Şimdi efendim bize burada demiş ki birinci sorumuzda şöyle yapalım, lazeri kapatalım. Ha. Şimdi diyor ki bir bölü dört faktöriyel, bir bölü beş faktöriyel, bir bölü altı faktöriyel, bunları toplayacaksın. Tamam, toplayalım hocam. Nasıl toplarız? Mesela altı faktöriyelin ben altı çarpı beş çarpı dört faktöriyel olduğunu biliyorum ya. Mesela ben burayı altı ile genişletsem, burayı yine bir ile genişletilecek. Yani genişletmeyeceksin orayı. Burayı da beş kere altı yani otuz ile genişletelim. Kabul mü? Üst taraf ne olur? İşte otuz hocam artı altı artı bir olur. Bölü bölü alt kısımda ne olmuş olur? Alt kısımda da altı faktöriyel. Zaten orada eşitlemeye çalışmıştık değil mi? Şu ana kesir çizgimizi de atalım. yetmiş dört diyor. He, tamam. Şöyle yetmiş dördü yazdık. Sonra bir bölümümüz var. Alt kısımda da altı faktöriyel, yedi faktöriyel, sekiz faktöriyel var. E ben bunları altı faktöriyel parantezinde tabii ki yazabilirim. bir artı yedi artı yedi kere sekiz elli altı diyelim. Şimdi şu üst taraf var ya, otuz altı ve birin toplamı. Ne yapar orası? otuz yedi değil mi? Ben burayı sileyim o zaman. Oraya otuz yedi yazalım. Şimdi şuradaki yetmiş dört ile buradaki otuz yediyi ben sadeleştirebilirim. Şöyle iki yazdım. İkisi de pay kısmında olduğu için. Daha sonrasında altı faktöriyel ve altı faktöriyel ikisi de kendi bulundukları kesirin paydasında, bunlar da gider. Şurayı topla bakayım ne gelir? altmış dört mü gelir burası? Demek ki burası neymiş? iki bölü altmış dört. Yukarıda ne var? Sadece bir var. Ters çevirip çarparsan altmış dört bölü iki yapar ki altmış dördü ikiye böldüğün takdirde de otuz iki cevabıyla karşılaşırsın. Yani bizim cevabımız B seçeneğinde verilmiş gençler. Geldim ikinci soruya. X ve Y pozitif tam sayılarmış. Tamam. sekiz faktöriyel çarpı x'in karekökü y çarpı on dördün karekökü eşitliği veriliyor. X'in en küçük değeri için y kaçtır diye soruluyor. Şimdi x'in en küçük değerini bulacağız. Buna göre de y'nin kaç olması gerektiğini bulacağız. Öncelikle şöyle diyelim. Bu sekiz faktöriyel dediğimiz sayı bir çarpı biri yazmıyorum. iki çarpı üç çarpı dört, dördü iki çarpı iki diye yazdım. Daha sonrasında beş, altıyı iki kere üç diye yazdım. yediyi yedi diye yazdım. sekizi de iki çarpı iki çarpı iki diye yazdım. Yani sadece asalları kullanarak ifade ettim diyebiliriz. Şimdi iki, bir tane burada var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yani iki üzeri yedi dedim. Çarpı üçten bir tane burada var, bir tane burada var. iki tane üçümüz var.
beşten bir tane var. Ve yediden de bir tane var. Doğru mu? Çarpı bir de x'imiz varmış yanında sekiz faktöriyelin. Ve ben bunu bu şekilde karekök içerisine aldığım takdirde bu y kök iki çarpı yedi oluyormuş. Heh, tamam, şimdi bak. İyi dinle burayı. Hocam şurada iki kalmasını ve burada yedi kalmasını istiyorum. Yani şu yedi ile şu ikilerden ben buraya iki üzeri altı çarpı iki diye yazarsam şuradaki yedi ile buradaki ikinin içeride kalmasını istiyoruz. Geri kalanını dışarı çıkarıp y'ye eşitleyebiliriz. Şimdi geri kalanını derken hocam yani hani geri kalanı işte şu iki üzeri altının karekökü ne? ikinin küpü mesela. üçün karesinin karekökü üç mesela. Değil mi? E hocam beş de dışarı çıkmış. Nasıl olmuş? Demek ki x'in içinde bir tane beş çarpanımız varmış. beş kere beşten yirmi beş, beş de dışarı çıkmış. Böylelikle sadece yedi ve iki mi içeride kalmış olur? Evet, o zaman y dediğimiz sayı da aha burasıdır. Yani sekiz çarpı beş çarpı üçtür. Yani yüz yirminin ta kendisidir diyeceğiz. Doğru cevabımız da E seçeneği olacak gençler. Geldik üçe. N artı iki faktöriyel bölü n faktöriyel, e, n artı bir faktöriyel bölü n eksi bir faktöriyel, bir sürü aralarında da ikişer fark var. Bir sürü sayının çarpımı, toplamı, farkı falan filan, bir de bölümü var. Onu nasıl yaparız? Hocam şimdi şu kısma geldin. N artı iki faktöriyeli n faktöriyele bölersen eğer sen üst tarafta sadece n artı iki çarpı n artı birin kaldığını görürsün. Şimdi bu cepte. Doğru mu? Daha sonrasında gittin. Eksi dedin. Şuraya geldin. Ee, burada da n artı bir çarpı n kalmış oldu. Çarpı n eksi bir faktöriyel vardı yukarıda. Onunla altındaki sadeleşti. Artı e, şurada n çarpı n eksi bir kaldı. Eksi burada da n eksi bir çarpı n eksi iki kalmış oldu. Demek ki bu da neymiş? otuz altıya. Şimdi burada ne yapacağız? Bak hocam burada yapacağımız şey de aslına bakarsan basit. Şöyle diyelim mesela, örnek veriyorum. Şuna hatta farklı renkle göstereyim. Farklı renkle gösterelim. E, n artı iki n artı bir var. N artı bir n var. N n eksi bir var. N eksi bir n eksi iki var. O zaman bak şu ikisinde n artı birler ortak olduğuna göre n artı bir ortak çarpan parantezine ben bu ikisini bir alayım. Şurada n artı iki kalır. Eksi burada da sadece n kalır. Doğru mu? Artı şu ikisinde de n eksi birler ortak olduğuna göre n eksi bir ortak çarpan parantezinde dedim. Burada sadece n kalır. Eksi burada da sadece n eksi iki kalır. Bak çok güzel oldu. Şimdi hocam, e hocam şuradaki eksi n ile artı n'yi götür. Buradaki eksi n ile artı n'yi götür. Şuradan iki kaldı sadece. iki n eksi bir ve yan tarafına da yine iki. Burada ne kaldı? N artı bir kaldı.
E tamam, burası yani iki n artı iki artı iki n eksi iki mi? Evet, eksi iki ile artı iki de gitsin. Burası neymiş? dört n. dört n neymiş? otuz altı. O zaman n kaçtır? Tabii ki de dokuzdur. Değil mi? O halde doğru cevabımız da C'de verilmiştir diyebiliriz. Güzel soruydu. Devam ediyorum. Dördüncü sorumla sağ üst tarafta. A, B, C birbirinden farklı doğal sayılarmış. A faktöriyel, B faktöriyel, C faktöriyel, bunları çarpınca onun küpü on ikinin beşinci kuvveti çarpı on dört eşittir veriliyor. A artı B artı C toplamı kaçtır diye sorulmuş. Yaparız. Şöyle ki ilk yapmamız gereken onun küpü on ikinin beşinci kuvveti ve on dört sayılarındaki asal sayıları e, kullanarak biz bir çarpma işlemi yapacağız. Mesela on iki kere beştir. Dolayısıyla orası ikinin küpü çarpı beşin küpüdür. Değil mi? Hatta ve hatta işleri biraz daha ileriye götürelim. Ben buradaki onun küpünü şöyle yazacağım. iki çarpı iki çarpı iki, beş çarpı beş çarpı beş yazacağım izninizle, daha iyi görünsün diye. on ikinin beşinci kuvveti hocam. E hocam bu da ikinin karesi çarpı üçtür. Bunun beşinci kuvveti olduğuna göre ikiden kaç tane var? on tane. O halde iki çarpı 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 iki yazdım. Yani bu kadar iki var, on tane. Tamam. Sonra üçten de beş tane var. bir, iki, üç, dört, beş. Artık çarpmaları göstermenize gerek yok. on dörtte nedir? iki kere yedi. iki ve yedi var. Tamam. Tamam. Şimdi yolumuza devam edelim. Ben bunlardan ne çıkarabilirim? Mesela şöyle diyelim. A, B, C için. A, B ve C. Bak şimdi çok iyi dinle, çok güzel şeyler olacak, tamam mı? A, B, C sayılarını çıkaracağım. Faktöriyel biçimde ama. A faktöriyel, B faktöriyel, C faktöriyel olsun. Tamam. Ben her birine bir tane iki koyayım. Ya bir zaten yok. Olsa da olur, olmasa da olur. Her birine bir tane iki yerleştirdim. Her birine birer tane üç de yerleştireyim şöyle. üç, üç, üç dedim. Tamam. Her birine birer tane dört yerleştirelim. Şöyle şu dört yaptı, şu dört yaptı, şu da dört yaptı. dört, dört, dört dedik. Tamam, şimdi yeter. Biraz duralım. Bir tanesine üç tane beşimiz var burada. Şu beşi yerleştireyim, şu beşi sileyim. Tamam. Daha sonrasında iki ile üçü çarpayım, altı diyeyim. Bir tane de yediyi şuna kullanayım, olmaz mı? Yaptık böyle bir şey. O halde hocam şu beşi de alalım, şuna koyalım. Tamam. altı lazım. iki kere üç altı olsun. Onu da şuraya yazalım. yedi çıkmadı. Değil mi? Bak yedi yok. E hocam tamam. Şuradaki beşi aldık, o zaman şuraya yazalım. Değil mi? beşten de kurtuldum. Şurada ne kaldı? iki çarpı iki çarpı sekiz kaldı. O zaman sekizi de getir şuraya yerleştir. Şu an her biri birden sekize, birden altıya, birden beşe kadar olan sayıların çarpımı oldu. Yani A dediğimiz A faktöriyel aslında sekiz faktöriyelmiş. Yani A sekizmiş. Hemen şuraya yazalım. A sekizmiş, B altıymış, C de beşmiş. Şunları topla on dört, beş daha ekle on dokuz yapsın. Doğru cevap da C seçeneğinde verilmiş olsun sevgili arkadaşlar. Evet, geldik beşe.
X, Y, Z birer pozitif tam sayı olmak üzere. altı faktöriyel ile yedi faktöriyelin çarpımı x faktöriyelmiş. Ee, yedi çarpı y faktöriyelin karesi on faktöriyelmiş. Ve iki yüz on çarpı z faktöriyelin küpü de sekiz çarpı dokuzun küpüymüş. dokuzun faktöriyeliymiş. Y artı z faktöriyel bölü x faktöriyel ifadesinin eşiti soruluyor bize. Şimdi ee, şu altı faktöriyel var ya, yedi yüz yirmi değil mi o? Asla unutma, işine çok yarar. yedi yüz yirmi dediğimiz şey de sonuç olarak sekiz kere dokuz kaç? yetmiş iki. Çarp bir de onla yedi yüz yirmi. Ha, yedi yüz yirmi yani altı faktöriyel aynı zamanda sekiz, dokuz, onun çarpımına eşit. E sen gidip yedi faktöriyeli sekiz çarpı dokuz çarpı on diye de yazarsan bu olur sana on faktöriyel. E, x faktöriyel on faktöriyel ise x kaçtır? Tabii ki de ondur. Tamam, x'in kaç olduğunu bulduk. Güzel. Şimdi devam edelim. Y faktöriyelin karesi çarpı yedi neymiş? on faktöriyelmiş. Tamam, on faktöriyel dediğimiz e, şey aslına bakarsan iki çarpı üç çarpı dördü böyle yazdım. beşi böyle yazdım. altıyı böyle yazdım. yediyi böyle yazdım. sekizi iki çarpı iki çarpı iki diye yazdım. dokuzu üç kere üç diye yazdım. onu da iki kere beş diye yazdım. Kabul mü? Kabul. Eşittir. Bu da yedi çarpı y faktöriyelin karesi dedik. Doğru mu? Peki. Şimdi her iki tarafta yedi var. yedileri bir silelim. Cort, cort. Tamam. Şimdi y faktöriyelin karesi demiş ya. Y faktöriyeli o halde y faktöriyel çarpı y faktöriyel demek değil midir y faktöriyelin karesi? Evet. O halde y faktöriyeli ben şöyle ikiler, ikilerden şöyle seçerek yazayım. İki tane de üç seçeyim şöyle. Çarpı çarpı üç üç. Tamam. Ondan sonra şu iki ile şu ikiyi aldım, buraya dört yazdım. Bu iki ile bu ikiyi aldım, buraya dört yazdım. Kabul mü? E, kabul hocam. Daha sonrasında şuradaki beşi aldım, buraya yazdım. Buradaki beşi aldım, buraya yazdım. Değil mi? Ve geriye iki kere üç altı, üç kere iki altı, altıları da buraya yazdım. Aa, y faktöriyel altı faktöriyelmiş ya. Yani y kaçmış? altı mıymış? Evet. Hocam y de altıymış, onu da yazalım. Y eşittir altı. Bu da tamam. Şimdi geriye kaldı z. Ee, sekiz çarpı dokuz faktöriyel iki yüz on çarpı z faktöriyelin kübüymüş. Tamam. Sıkıntı yok. Çözeriz. Şöyle yapalım. Ee, iki yüz on dediğimiz sayı iki yüz on dediğimiz sayı ee, ya da kalsın. Şöyle diyelim. iki yüz on çarpı z faktöriyelin küpü. Tamam. Ee, neye eşitmiş hocam? Z faktöriyelin küpü diyelim. Eşittir sekiz çarpı dokuz faktöriyel. Şimdi hocam sekiz, iki çarpı iki çarpı iki. dokuz faktöriyel de iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı altı çarpı yedi çarpı sekiz çarpı dokuz. Böyle yazılabilir değil mi? Evet. E tamam. Sonra şimdi iki yüz on var burada. Önce şu yedi ile şu iki yüz onu sadeleştireyim. otuz yapsın. Sonra, sonra iki kere üç altı kere beşten şu otuzu bir daha götürelim. Bak burası z faktöriyelin küpü. Yani o zaman z faktöriyel çarpı z faktöriyel çarpı z faktöriyel mi demektir bu? Evet hocam. Eşittir dedim, eşittir dedim, eşittir dedim. Şimdi devam. iki, iki, iki bunlara yazdım. üç, üç, üç bunlara yazdım. Şöyle üç çarpı üç çarpı üç diye. Başka ne kaldı? Ee, şimdi sırada dört var. iki kere iki dört, iki kere iki dört, iki kere iki dört. Yani dört çarpı dört çarpı dört mü oldu? Başka sayı kalmadı. Demek ki z faktöriyel aslında dört faktöriyelmiş. Yani z de dörtmüş. Onu da yazdık. Şimdi bak z dört y altı iken y ile z'yi topla on. on faktöriyeli on faktöriyele böl. Cevap ne yapar? Tabii ki de bir yapar. Evet. Devam. altıncı soru. N bir doğal sayı. N faktöriyel, n artı bir faktöriyel, n artı iki faktöriyel nokta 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 n artı on dört faktöriyeli kadar götürüp bunları toplamış. Bu toplamın da on ile bölümünden elde edilen kalan kaçmış? iki. Buna göre dokuz da bölümünden elde edilen kalan kaçtır diye soruluyor. Şimdi hocam ee, bir kere n mesela n beş olsaydı diyelim. Burası ne olacaktı? beş faktöriyel. Yani beş faktöriyel de biliyorsun yüz yirmi sonu sıfır. onla tam bölünüyor. altı fakt yani beş faktöriyelden sonrası ona hep daima tam bölünüyor zaten. E demek ki n, n beş ve yukarısı olamaz. İhtimal yok. Çünkü beş faktöriyel olsaydı devamı hep sonu sıfır olacaktı. Sonu sıfır olanların toplamlarının da sonu sıfırdır ve ona tam bölünür. Ama burada diyor ki onunla bölümünden kalan iki diyor. He. Şimdi o zaman n beş olamıyorsa eğer diyeceğiz ki n eşittir dört olsa diyeceğiz. dört olursa eğer burası dört faktöriyel yirmi dört olur. Artık burası beş faktöriyel olacağı için bu taraf tam bölünür. yirmi dördün onla bölümünden kalan da dörttür. Bu da yemedi. Peki n eşittir üç olsa, üç olsa o halde şurası üç faktöriyelden altı, burası dört faktöriyelden yirmi dört, burası da beş faktöriyelden yüz yirmi, yüz yirmiden sonrası zaten sonu sıfır. Bunların ikisinin de toplamının sonu sıfır olduğuna göre yine onla tam bölünecekti. Peki n eşittir iki olsa, iki olursa ne olur biliyor musun? Bak şu oku, oka da aslında bir kısa yol atamam lazım ya. Heh. Şöyle yapalım. iki olursa iki faktöriyel, yani iki faktöriyel kaç? iki. üç faktöriyel altı, dört faktöriyel yirmi dört. Zaten şuradan sonrasının sıfır olduğunu biliyoruz. Burada ne var? iki var. Demek son basamak iki. onla bölümünden kalan iki ise son basamak ikidir zaten. Demek ki n kaçmış? ikiymiş. Güzel. Şimdi hocam gelelim zurnanın zırt dediği yere. Bize ne lazımdı? dokuz. İlk defa altı faktöriyelin içerisinde iki tane üç çarpanı vardır. Yani ilk defa altı faktöriyel dokuza tam bölünür. E o zaman altı faktöriyelden sonrası da dokuza tam bölünür. Evet. O zaman benim artık n iki ise iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel ve beş faktöriyelin toplamının dokuzla bölümünden kalanına bakmam gerekiyor. Değil mi? O halde bunları da toplamayalım. Bu iki idi, bu, e, bu altı idi. Bu yirmi dört, bu da yüz yirmi değil mi? Bunun dokuzla bölümünden kalan rakamlarını toplamı topla üç. Bunun dokuzla bölümünden kalan altı. Bunun dokuzla bölümünden kalan altı. Bunun dokuzla bölümünden kalan iki. Hocam altı ile üçün toplamı zaten dokuz. O zaman altı ile ikinin toplamı sekiz bize cevabı verir. Doğru cevap E seçeneğinde verilmiştir. Güzel de bir soruydu arkadaşlar. Buna şöyle bir tik atabilirsiniz. Devam edelim yedi ile. A, B, C, X, Y, Z birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere. A sayısı x faktöriyel bölü y, B sayısı y faktöriyel bölü z, C sayısı da z faktöriyel bölü on sekiz. Şimdi x artı y artı z toplamının en küçük tam sayı değeri için A artı B artı C toplamı soruluyor. Bir kere e, şuradakine bak şimdi. Şu var ya C. Abi bu tam sayı mı? Evet. O zaman z faktöriyel on sekize tam bölünüyor. Evet. on sekize bölünebilen ilk faktöriyelli sayı lazım bize. Yani içinde hem iki çarpanı olacak hem de iki tane üç çarpanı olacak. Çünkü on sekiz dediğim sayı öyle bir sayı. iki çarpı üç çarpı üç. Değil mi? E bunu hangisi sağlıyor hocam? altı faktöriyel bunu sağlıyor. Hem içinde iki tane üç çarpanı var hem de zaten çift. Demek ki on sekize tam bölünür. Demek ki z'nin alabileceği en küçük değer altı. Tamam. Daha doğrusu bunun bu değerini bulmamıza gerek yok. Bize A B C'nin değeri soruluyor. Demek ki ben altı faktöriyeli yani yedi yüz yirmiyi on sekize bir böleceğim. Böldüğüm takdirde C kaç gelir? kırk gelir hocam. yedi yüz yirmiyi on sekize böldün. kırk geldi. Şimdi Z'yi kaç bulduk? altı mı? Evet. E hocam o zaman Y'yi üç faktöriyel seç. Yani üç seçerim. üç faktöriyel bölü altı. altı bölü altıdan B bir gelir. Evet. Şimdi ben C'yi kaç buldum? kırk. B'yi kaç buldum? bir. Y'yi kaç buldum? üç. üçü getirdim buraya yazdım. O halde X'i kaç seçersin? Şimdi hocam ben burada tam bölünmesini de istiyorum ya hani. Değil mi? Yani üçe tam bölünecek bir kere.
E şimdi ben burada x'i üç seçerim. üç faktöriyel üçe tam bölünür en küçük. Ama biri birinden de farklı demiş yani şimdi. O halde x'i dört seçelim. Hocam nasıl dört üçe bölünür mü? Bak dört değil, dört faktöriyel üçe bölünür. Yani yirmi dört üçe bölünür. Ve kaç gelir? sekiz. Demek ki A'da kaçmış? sekiz. Bunları topla demiş. Toplarsak hop buradaki cevabı buluruz. Doğru cevap D seçeneğinde verilmiştir sevgili gençler. Evet, artık devam edebiliriz sekizinci sorumuza. sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel, böyle böyle iki bin yirmi beş faktöriyele kadar gitmiş bu. Ve diyor ki, diyor ki buna göre A sayısının birler basamağı dörttür. Şimdi birler basamaklarından falan bahsedilecek. O halde başlayalım. Bir kere beş faktöriyelden sonrasının son basamağının sıfır olduğunu biliyorsun. O tarafa bakmana gerek yok. dört faktöriyelle üç faktöriyelin de toplamının sonunun sıfır olduğunu biliyorsun. Geriye sadece kaldı sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel. Şunun son basamağı bir, bununki bir, bununki de iki. Toplarsan ne gelir? dört gelir. Demek ki birler basamağı kaçmış? dörtmüş. O halde birinci öncül doğru. Geldin ikinci öncüle. A sayısının sekizle bölümünden kalan ikidir. Şimdi sekiz dediğimiz sayı, sekiz dediğimiz sayı, şuna bir doğru diyelim tekrardan. Abi sekiz iki çarpı iki çarpı ikidir. Yani içerisinde üç tane iki çarpanı vardır. Peki sıfır faktöriyelden birer birer artırıp bütün sayıların faktöriyelini alırken ilk defa hangi sayının içerisinde e, üç tane iki çarpanı vardır diye bakmamız gerekiyor bizim. iki faktöriyelde bir tane, değil mi? Bir tane iki var. üç faktöriyelde de bir tane iki var. dört faktöriyelin içerisinde bak iki çarpı üç çarpı iki çarpı iki olduğuna göre üç tane var. üç tane var. Yani dört faktöriyel sekize tam bölünüyor. dört faktöriyelden sonraki faktöriyeller de sekize tam bölünüyor doğal olarak. E o zaman ben dört faktöriyelden sonrasına bakmama gerek yok. Neye bakacağım o halde? Hocam sıfır faktöriyel, bir faktöriyel, iki faktöriyel ve üç faktöriyele bakmam yeterli. E bu birdi, bu da bir, bu iki idi, bu da altı. Şimdi toplayalım ve sekize bölelim. altı, iki daha sekiz zaten bakmamıza gerek yok. Tam bölünüyor. bir artı bir iki, demek ki kalan kaç oluyormuş? iki oluyormuş. Demek ki ikinci öncülüm de doğru benim. üçe geldim, üçe bakıyorum. A sayısının demiş on iki ile bölümünden kalan dokuzdur. on iki ile. İlk defa on ikiye bölünebilen sayı dört faktöriyeldir. Unutma. dört faktöriyelden sonrası da o halde on ikinin tam katıdır. Ve bizim yine bakmamız gereken aha şunlar. E bir artı bir iki, iki daha dört, altı daha on yapıyor. onun on iki ile bölümünden kalan dokuz değil ondur. O halde üçüncü öncül patladı. Cevap neymiş? D seçeneğinde verilmiştir diyeceğiz gençler. sekizi de çözdük, geldik dokuza artık. En kenarlı düzgün bir çokgenin içine yazılan A sayımız var. Ve bu düzgün çokgenin içerisinde bir A yazdığımız zaman şu gerçekleşiyor. Kenar sayısıyla içerideki sayıyı toplayıp faktöriyelini alıyorsun diyor. Tamam, güzel, hoş, yaparız. Ne yapacağız? Hocam Şuraya geldin. A kaçtır diye soruyor. Burada ne var? A. Dışındakine üçgen. Demek ki içerisi A artı üç faktöriyel ve içerisi A artı üç faktöriyelken bu da neyin içinde? Bir dörtgenin içerisinde. Ve ben bunu neye bölmüşüm? Hop bölü yüz on sekize kaç ekleyeceğim? Beşgenin içinde olduğu için beş ekleyeceğim. yüz on sekize beş eklersem yüz yirmi üç gelir ve buraya da yüz yirmi üç faktöriyel yazacağım. Bu da kaça eşitmiş? yüz yirmi dörde. Ben bir şeyi, bir sayıyı yüz yirmi üç faktöriyele bölünce cevap yüz yirmi dört geliyorsa demek ki burası yüz yirmi dört faktöriyelin de ta kendisiymiş. E şimdi hocam şurayı biraz daha deşmemiz lazım. Burası ne demek? A artı üç, şöyle parantezi alalım. A artı üç faktöriyel, tamam. Artı bir de dışındaki dörtgenin faktöriyeli neymiş? yüz yirmi dört faktöriyel. Demek ki içerisi yüz yirmi dört. Demek ki burası yüz yirmi. E faktöriyelli sayı yüz yirmiye eşitse o faktöriyelli sayı beşten başkası değildir. A sayımız da kaçmış? ikinin ta kendisi. O halde doğru cevap C'de verilmiştir diyeceğiz gençler. dokuzda çözdük, C dedik. Sıra onuncu sorumuzda sevgili gençler. Şimdi onuncu sorumuzda da n bir doğal sayı olsun demiş. N faktöriyel eksi bir sayısının ardışık olarak sondan on beş tane basamağı da dokuzmuş. Buna göre n yerine yazılabilecek en büyük ve en küçük değerlerin toplamı soruluyor. Şimdi sondan on beş basamağı dokuzdur demiş ya. Şöyle düşün. Bak şimdi iyi dinle beni. Şu soruyu soracağım ben sana. Şu soruyu. bin dokuz yüz doksan dokuz. Sondan kaç tane basamağı dokuz? üç. Hocam iki bin iki yüz doksan dokuz. Sondan kaç basamağı dokuz? iki. on dokuz. Sondan kaç basamağı dokuz? bir. Şimdi sen bu sayıların her birine bir eklersen. bir ekle. Tamam. Ne yapar? iki bin. Ne yapar? üç yüz. Ne yapar? yirmi. Hocam sondan kaç basamağı dokuzdu? üç. Bunun sondan kaç basamağı sıfır? üç. Bunun sondan kaç basamağı dokuzdu? iki. Bunun da sondan iki basamağı sıfır. Bunun sondan bir basamağı dokuzdu. Bunun da sondan bir basamağı sıfır. He, o zaman ben buna bir eklersem bu sayının sondan on beş basamağı sıfır mı olur? Evet hocam sıfır olur. E güzel. Şimdi sondan on beş basamağı sıfır olan, ki eksi bir ile artı bir birbirini götürürse n faktöriyel kalır. N faktöriyel sayısının sondan on beş basamağının sıfır olduğunu biliyorum. Sondan, sondan on beş basamak sıfırmış arkadaşlar. Tamam. Ben bu n faktöriyeli arıyorum şimdi. Nasıl buluruz? Hocam sondan kaç basamağının sıfır olduğunu bulmak için ben o sayıyı durmadan beşe bölüyordum. O zaman şansımızı güvenelim, şansımızı deneyelim. Mesela örnek veriyorum. kırkı deneyim. Tamam, kırk faktöriyelin sondan kaç basamağı sıfır? kırkı beşe böldüm sekiz.
sekizi beşe böldüm bir. sekiz artı bir dokuz. Yani dokuz basamağı sıfır. E bize on beş lazım. Demek ki biraz büyütmemiz gerekiyor. O halde nasıl büyütelim? Mesela altmış diyelim mi? altmışı gittik beşe böldük. Kaç geldi? on iki. on ikiyi beşe böldüm. iki geldi. iki artık bölünmüyor. on iki iki daha kaç yapar? on dört. Haydi çok yaklaştık. on beş lazımdı. O zaman gel altmış beşe bakalım. altmış beşi beşe böldüm. Ne geldi? on üç. Bunu beşe böldüm. iki yaptı. iki on üç daha kaç yapar? on beş yapar. İşte aradığımız sayı. Aradığımız sayı. Peki on üç ama mesela altmış dördü bölseydim, yani bir küçüğünü bölseydim olur mu? Çünkü bana bu sayıların en büyük ve en küçük değeri lazım ya. altmış dördü bölseydim yine on iki olacaktı. on ikiyi beşe bölünce yine iki gelecekti, yine on dört olacak. Demek ki bunu sağlayan en küçük sayı altmış beş. En küçük sayı altmış beş. Peki en büyük sayıyı nasıl bulurum? Hocam şurası on üç olduğu takdirde benim istediğim gerçekleşiyor. Yeter ki orası on üç olsun. Yani burası, bak şu cümle, yeter ki burası on üç olsun cümlesi ile yeter ki burası yetmiş olmasın cümlesi aynı cümle bence bu soru için. O halde burayı ben maksimum altmış dokuz yaparım. Çünkü altmış dokuzu da beşe bölersem burası on üç gelir. Tekrar beşe bölersen iki yapar. Toplayınca ne on beş gelir. Ama yetmiş yaptığın an burası on dört olur. Burası iki olur. Toplayınca bize neyi verir? on altıyı verir. Yemez hocam o da. Demek ki maksimum değerimiz de altmış dokuzmuş. altmış dokuz ile altmış beşin toplamı mı sorulmuş bize? Evet. O halde toplayınca ne gelir? yüz otuz dört gelir. Doğru cevabımız da B seçeneği olur sevgili gençler. Evet, artık dersimizi burada noktalayabiliriz. Diğer dersimizde hangi bölüme geçeceğiz? Hemen sana onu da söyleyeyim. Birinci dereceden bir bilinmeyen denklemler konusunun small, medium, large testlerini beraber çözeceğiz sevgili arkadaşlar. Çok tadında efsanevi bir soru bankası çözüyorsunuz. Bunun kıymetini bilin arkadaşlar. Sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve tabii ki bol bol matematik çalışmayı da lütfen unutmayın.